Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve gayru madin mislehu kad amile in kana gayrul madi minhu istu'mile. Evet, bu ef'al-i nakiselerden gayru madin, yani fi'li madi dışında kalanlar, yani diyelim ki mudari'idir, mastarı gelenler, ismi faili gelenler, onlar kad amile amel yapıyorlar, onlar da amel yapıyor, o madi dışındakiler de amel yapıyor. Mislehu misle madi, bunlar da aynı madi gibi amel yapıyorlar. Yani mesela kâne fi'li madiyken nasıl amel yapıyorsa, madi dışında kullanılsa da yine aynı ameli yapıyor. Yani mudari olarak kullanılsa, mastar olarak kullanılsa, ismi fail olarak kullanılsa yine de ameli yapabiliyor yani ya. İsmini raf, haberini nasb ediyor yani ya. Tabi in kana gayrul madi minhu istumile. Tabi bu madi dışında kalan da aynı amel yapıyor. Şu şartla. İn kana gayrul madi, o madi dışında kalan, yani mudari, mastar bir de isim faal. Bunlar ustumile minhu, yani eğer kullanılıyorsa minhu o gayri madiden eğer o kullanılıyorsa yani ha, o gayri madi eğer kullanılıyorsa o zaman o da aynı madi gibi amel yapar. Çünkü mesela söyleyecek bazılarının madi dışında gelmiyor. İşte o madi dışında gelmeyenler onlar zaten yoktur. Nasıl amel yapacak? O yüzden madi dışında kullanılanlar onlar da aynı madi amelini yapıyor yani ha. Ve hâzihil ef'al, bu ef'al-i nakiseler ala kısmeyn, iki kısma ayrılıyor. Ahaduma, bunlardan bir tanesi ma öyle fiillerdir ki yetesarrafu, çekimi olan fiiller. Çekimi olan derken madisi var, mudari'i var, emri var, mastarı var, ismi faali var, böyle çekimi var yani ha. Bu çekimi olanlar ve huve ma'ada leyse ve dame. Ma'ada dışında, leyse bir de dame dışında olanlardır. Çekimi olanlar leyse ve dame dışındakiler. Diğerleri yani kâne, sara, esbaha, emsa, ezha, zalle, bate, mazele, ma beriha, ma fete, ma infeke bunlardır. Bunlar çekimi olanlardır. Leyse dame hariç. Ve sen ikinci kısım ise ma öyle fiillerdir ki la yetesarrafu, çekimi olmayanlar. Yani ve leyse dame. Leyse bir de dame de bunların çekimi yoktur. Madi, mudara, pardon, mudara, emir, mastar, ism faal böyle çekimleri yok yani ha. Fenebbehel musannifu, musannif bildirdi bihâzel beyti, bu beyt ile bildirdi ala enne ma yetesarrafu, çekimi olan minel hâzil efal, bu fiillerden çekimi olanlar ya'melu, amel ediyorlar. Gayrul madi, madi dışındakiler de amel ediyor. Minhu, bu gayri madiden bunlar da amel ediyor. Amelel madi, onlar da madi amelini yapıyorlar yani ya.
Bu çekimi olanlar madi dışındakileri de, hani çekimi var ya, çekimi olduğu için madi dışında kalanlar, yani mudara, emir, mastar, ism faal. Bunlar da ya'melu amelel madi, onlar da madinin amelini yapıyorlar. Bu madi dışında olan hangidir? Ve zâlike huvel mudari'u. Ve zâlike bu gayr madi. Madi dışında kalanlar huvel mudari'u. Nahu yekunu fiil nakıs, bak mudara'tır. Ona Zeydun ismidir. Kaimen haberdir bak. O da aynı amel yapmış. Kâle Teala ve yekunu rasulü aleykum şehide. Yekunu fiil nakıs rasul ismidir. Bak şeyden haberdir. Vel emru dedik madi dışında kalan mudara bir de emirdir. Nahu kunu kavvamine bil kısti. Kunu fiil nakıs emirdir. Vav onun ismidir. Kavvamine onun haberidir. Ve kâle Teala mesela kul kunu hicareten ev hadiden. Kunu fiil emirdir. Ondan sonra vav ismidir. Hicareten haberdir bak. Demek madi dışında kalan dedik ya mudarattır ya emirdir. Bir de ve ismül faili, bir de isim faildir. Nahu Zeydun kainun ehake bak. Zeydun kainun haberidir. Bu kainun fiil nakıstır. İsmi içinse huvedir. Ehake onun haberidir. Kâle şairu, şair mesela şöyle diyor. Ve mâ kullu men yubdil beşâşete kâinen ehâke izâ lem tulfihi leke munciden. Abu Zeydun kainun ehâke bu da buna benzerdir. Bu şiire benzerdir. Ve mâ kullu ma ban leysedir burada. Değildir kullu men yubdil beşaşete. Kullu men kullu şahsin ku yubden yuzhirul beşaşete. Güler yüz gösteren her kişi değildir kainen ahaki. Her güler yüz gösteren kardeşin değildir. İza lem tulfihi leke munciden. İza ne zaman lem tulfihi yani lem tecidhu onu bulmaz isen leke kendine munciden. Onu kendine böyle destekçi bulmazsan o her yüzüne gülen şey değildir. Senin kardeşin değildir. Kardeşin odur ki sana destekçi çıkandır. Bir de vel masdaru kezalike, mastar da öyledir. Mastar da aynı şekilde o da madi dışında kalıp o da yine o madi amelini yapıyor. Yani ismini raf haberini nasıl yapıyor. Ama vahtelefen nasu insanlar ihtilafa düşmüş yani alimler, nahu alimleri fi kâne nakıseti. Nakıs olan kâne hakkında ihtilafa düşmüşler. Acaba hel leha mastarun em la? Bunun mastarı gelir mi gelmez mi? Ve sahih enne leha mastaran. Sahih olan görüşe göre buna mastar vardır yani ya. Ki bu görüşü tercih ediyoruz. Ve min mesela kavlu şair bibezlin ve hilmin sâde fî kavmihil fetâ ve kevnuke iyyâhu aleyke yesiru. Yani sâde fî kavmihi el fetâ. Sâde el fetâ genç önder oldu, reis oldu. Fi kavmi kendi kavminde önder oldu, reis oldu. Ama nasıl oldu? Bibezlin, bisebebi bezlin. O cömertliğiyle ve hilmin o yumuşak huyluluğu sayesinde kavminde o genç yani önder oldu.
Ve kevnuke iyyahu, ve kevnuke senin olman, iyyahu öyle bir genç olman, aleyke yesiru, bu sana kolaydır yani. Sen de öyle biri olabilirsin. Eğer sen de kavminin, kendi aşiretinin, kendi halkının önderi olmak istiyorsan sen de hem yumuşak huylu ol, o hem de cömert ol yani. Ya bak bu kevnuke fiil nakıstır, mastarıdır. O ke şu an mudafleydir ama kabla idafe ismiydi. İyyahu da kevn için haberdir. Evet. Dedik <clears throat> çekimi olanlar madi dışında kalanlar da onlar da madi gibi aynı ameli yapıyorlar. İsmini raf, haberini nasb ediyor. Ve ma o fiiller ki bu fiil nakıslardan o fiiller ki la yetesarrafu çekimi olmayan minha bu efal nakıselerden minha minel efal nakıseti bu efal nakıselerden çekimi olmayanlar o çekimi olmayanlar onların emri mastarı yoktur. Hangi yerde çekimi hiç yok? O dame ve leyse. Bunu söyledik. Dame ve de leyse bunların çekimi olmayanlardır. Bunlar bir de ve ma o fiiller ki kâne nefyu ev şibhu nefi bir de şibi nefiye nehi abu şartan fi kendisine şart olan bunlar da dört tane demiştik. O zala ve havatun zala fetiye beriha infeke bu dört tanesidir. Nefi ve şibi nefi kendisine şart olanlar bu dört tanesi. Bir de çekimi hiç olmayanlar bu damele ise bunlar hepsi la yusta'melu minhu emrun ve la mastarun. Bunların emri de kullanılmıyor. O ve la mastarun bunların mastarı da kullanılmıyor. Evet, Ebu Mahmud'da bu la yusta'melu cümlesi haberdi ona. Yani çekimi olmayanlar ki dame leysedir. Efendim çekimi olup da tam çekimi yok. Fakat kendisine nefi, şibi nefi şart olanlar yani zale ve karşı bu dört tanesi bunlar da emir çekimi yok. Bunların mastar çekimi yoktur yani ha. Evet. <clears throat> O bitti. Ve fi cemi'iha tevassutal haber eciz ve kullun sebkahu dame hazar. Ve fi cemi'iha bu saydıklarımızın bütün hepsinde yani fi cemi hadil ef'al bu bütün fiillerin hepsinde eciz caiz kıl tevassutal haberi haberin mütevassit oluşunu ortada gelmesini caiz kıl. Yani haber isim üzerine takdim olup da o fiil nakısla isim arasında gelebiliyor. Bu caizdir. Evet, demek ki ef'al-i nakıselerin hepsi haberi o fiil nakıs ile onun ismi arasında gelebiliyor. Yani ismi üzerine takdim olabiliyor.
Ve kullun, bütün nahiv alimleri hazara yani men'a, men etmişler sebkahu, o sabkal haberi dame. Haberin dameden önce gelmesini men etmişler. Yani kabul etmemişler. Evet, bütün nahu alimleri demişler ki dameden önce haber geçmez yani ha. Haber dame üzerine mukaddem olmaz. <clears throat> Muraduhu, musannifin maksadı şudur. Enne ahbar hazil ef'ali, bu fiilin akısların, bu ef'al akısların, bunların haberleri in lem yecib takdimuha alel ismi, bazen bunların şeydir. Bunlar isim üzerine takdimi vaciptir. Takdimuha bu ahbar. Bazen bunların haberi isim üzerine takdimi vaciptir. Mesela nasıl vaciptir? Örnek vereceğiz mesela. O ve la ta'khiruha anhu, bazen de ta'khiri vaciptir. Yani haberin tehir olması vaciptir. İsimden sonra gelmesi vaciptir. İşte bu iki durum eğer yoksa bu şartla bu haberler, bu ef'al aksanın haberleri inlem yecib eğer vacip değilse takdim ve bu haberlerin mukaddem olması alel ismi, isim üzerine mukaddem olması eğer vacip değilse ve la ta'khiruha, o haberlerin tehir olması anhu, isimden tehir olması eğer vacip değilse böyle şart çerçevesinde yecuzu caizdir tevassutuha, bu haberlerin tevassutu ortada gelmesi. Yani neyin ortasında? Beynel fi'li vel ismi. Bu fiilin akıs ile onun ismi arasında gelmeleri caizdir. <clears throat> Mesela diyor bazen bu haberlerin ismi üzerine takdimi vaciptir. Mesela ne gibi? Femisal vücubi, vacip oluşuna örnek takdimiha, bu haberlerin takdim olması alel isim, isim üzerine takdim olması vacip oluşuna örnek. Kavluke kâne fiddâri sahibuha. Mesela kâne fi nakıs fiddâri car mecrur mutalaka hassasu haberi mukaddem. Bu haberi mukaddemdir. Bu sahibuha da onun ismi muakharidir. Şimdi burada haber takdim olması vaciptir. Niye? Çünkü isimden bir damir haberin bir cüzüne dönüyor. Bunu önceden işlemiştik. Böyle durumda haberin takdimi vaciptir. İsmin de tehiri vaciptir yani ya. Çünkü eğer kâne sahibuha fiddâri desek bu ha damiri kendisinden sonra yani o dara dönecek. Lafzan ve rütbeten müteahhire dönmüş olacak. Bu da caiz değildir yani ya. Fela yecuzu ha huna, burada caiz değil. Takdimul ismi alel haberi. İsmi haberden önce zikretmek caiz değil. Yani kâne sahibuha fiddâri demek caiz değildir. Niye? لِأَلَّا يَعُودَ الضَّمِيرُ, damir dönmesin ala müteahhirin, müteahhir olan bir şey dönmesin. Lafzan ve rütbeten. Hem lafzan müteahhir hem de rütbeten müteahhire dönmesin diye. Bunu zaten işlemiştik.
Bu sefer o haberin isimden tehir olmasına, vacip oluşuna örnek. Ve misal vücubi vacip oluşuna örnek. Tehiril haberi, haberin tehir oluşuna anil ismi. Bu efal nakısın isimden sonra haber gelmek zorundadır. Buna örnek kavluke şu örnek. Kâne ahi rafiki. Benim kardeşim benim dostumdur. Bak i'rab ikisinde zahir olmadı ya. Eğer sen takdim yaparsan kâne rafiki ahi. Benim dostum kardeşim oldu. Bak mana değişiyor yani ya. Benim dostum mu kardeşim oldu diyorsa benim kardeşim dostum oldu yani ya. Bak mana değişiktir. O yüzden i'rab zahir olmadığı için burada takdim caiz değildir. Fela yecuzu takdimu rafiki, o rafiki takdim edip de bir de ala ennehu haberun, yani ma'a ennehu haberun, haber olduğu halde, yani haber mi olduğu halde onu takdim etmek caiz değildir. لأنه لا يعلم ذلك. Çünkü bu bilinmiyor. Zalike yani bu kevnuhu hani haberan yani ya. Onun haber oluşu bilinmiyor. Acaba haber midir yoksa değil midir? Bu bilinmiyor. O yüzden çünkü bir kaynağı da yok ya. Bundan ötürü takdimi caiz değil. لِعَدَمِ ظُهُورِ الْاِعْرَابِ. Niye bilinmiyor? Çünkü i'rab zahir olmuyor. Yani hem ahi hem de rafiki. Her ikisinin i'rab zahir değildir. İşte bu şartlar çerçevesinde, yani eğer ki haberin takdimi vacip değilse ve de haberin tehiri vacip değilse o zaman o haber isminden önce getirebilirsin, caizdir. Bu sefer de ve misalu ma tevassata fi'l haberu. Haberin tavassut olduğuna örnek. Yani haber fi'li nakıs ile onun ismi arasında gelmesine örnek. Kavluke senin sözünde olduğu gibi kâne kaimen Zeydun. Bak bu kâne fi'l nakıstır. Kaimen onun haberidir. Zeydun onun ismidir. Bak haber ne oldu? Fi'l nakıs ile onun ismi arasına geldi. Kâle Allahu Teala ve kâne hakkan aleyna nasrul mu'minin. Bu hakkan kâne fi nakıs. Hakkan onun haberi mukaddem, nasru onun ismi muakhardır. Bak haber ne oldu? O fiil nakıs ile ismi arasında tavassut oldu. Ve kezalike sairu ef'ali hâzel bâbi minel mutasarrifi ve gayrihim. Ve kezalike yine aynı bu söylediğimiz durum geçerlidir. Eğer bu takdimlik, bu tahirlik, bunlar vacibiyet söz konusu yoksa biz burada kâneye hep örnek verdik. Kâne dışındaki fiiller de bu hüküm geçerlidir. Ve kezalike aynı kâne gibidir. Kezalike ey kâne, kâne gibidir. Sairu diğer geri kalan ef'ali hâzel bab. Bu ef'al nakseler babının geri kalan fiilleri de kâne gibidir yani ha. Kezalike ey mislu kâne.
Geri kalanlar da kâne gibidir. O geri kalanlar minel mutasarrifi ister çekimi olsun ve gayr ise gayr mutasarrif ise çekimi olmasın fark etmiyor. Hepsi de yecuzu tavassutu ahbariha, onların haberini mutavassit yapmak caizdir ama bir şartil mezkuri, zikredilen şarta binaen. O zikredilen şart neydi? Haberin takdimi ve tehiri eğer vacip değilse. O vaciplik söz konusu değilse o zaman haberin tavassutu caizdir. Ve nakala sahibul irşad, el irşad adlı kitabın sahibi nakletmiş, hilafı nakletmiş. Demiş hilaf var fi cevazi takdimi haberi leyse. Leyse'nin haberi takdim olabilir mi olamaz mı? Burada hilaf var. Ali ismi üzerine takdim olması konusunda demiş hilaf var. Ama ve savabu, doğrusu cevazu, bunun caiz oluşudur. Yani leyse'nin haberi leyse'nin ismi üzerine takdim olabilir. Hatta buna delil kâle şair, bu kâle şair fi hükmü delildir. Şair şiirinde şöyle buyuruyor. Seli in cehiltin nâse anna ve anhum feleyse sevaen alimun ve cehulun. Yani bak, seli sor. Ennâse insanlara sor. Tabi in cehilti eğer bilmiyorsan insanlara sor. Anna bizim durumumuzu ve anhum bir de onların durumunu sor. Fe çünkü fe ta'liyedir. Fe çünkü leyse sevaen eşit değildir. Alimun bilen ile ve cehulun bilmeyen. Abu sevan haber mukaddemdir leyse için. Alimun da onun ismi muahharidir. Bak demek ki leyse'nin haberi ismi de takdim olabiliyor yani ya. Ve zekere İbn-i Mu'tin, o da zikretmiş. Ne zikretmiş? Demiş ki enne habera dame, demiş damenin haberi la yetekaddamu ala ismiha, ismi üzerine takdim olmuyor demiş. Yani ona göre fela takulu diyemezsin. La usahibuke madame kaimen Zeydun. Bu kaimen madamenin haberi Zeyd'in ismi muahhari. Bu caiz değil demiş o. Ama diyoruz ki ve savabu cevazu. Doğru olan onun caiz oluşudur. Yani la usahibuke madame kaimen Zeydun diyebilirsin. Kale şair, hatta bak bu da fi hükmü delil. Şair'in sözü. La tibe lil ayşi ma damet munaggasatan lezzatuhu biddikâril mevti vel herami. La tiben lezzet yoktur. La lezzet anlamında. Lil ayşi lil hayati. Ey yani lil hayati. Yaşamın lezzeti yoktur. Madamet munaggasatan. Yani madamet Mükeddereten böyle kederli, bulanık olduğu zaman lezzatu onun lezzetleri bulanık olduğu sürece neyle bulanıktır o hayatın lezzetleri? Biddikâril mevti ölümü hatırlamakla vel heremi ve yaşlılığı hatırlamakla. Yani insan ölümü sürekli hatırında tutarsa ve bir gün gelip yaşlı olacak, bu gençliğindeki bu artık aldığı lezzetleri yaşlılıkta alamayacak. Bunları hatırlamakla bulandırdığı o lezzetler böyle bulanmaya devam ettiği sürece yaşamın tadı yoktur diyor. İşte mesela bak burada madamet münaggasaten, bu münaggasat dametin haberi mukaddemidir. Lezzatu da mübtedai muahharidir yani ha. Burada haber bak ismi üzerine takdim olmuş yani işte o yüzden diyoruz ve sahab caiz yani haber damenin haberi ismi üzerine takdim olabilir yani ya bu caizdir. Ve eşara bi kavlihi hani beyte nazımda dedi ya ve kullun sebkahu dame hazar ve kullun mübtedadır. Bu hazara fiil fail huvedir. O huvedir kulle cümlesi haber oluyor kulluna. Abu sebka hazara için mef'uldür. Abu dame de lafzı murattır. Sebka için mef'uldür. Sebka müteaddi fiildendir. Kullun yani bütün bu Araplar ve de bütün nahu alimleri hazara yani mena'a men etmişler. Neyi men etmişler? Sebkahu yani sebkal haberi. Haberin önceden geçmesi, dame dameden önce geçmesi. Yani haberin dameden damenin üzerine takdim olmasını bunu men etmişler. Bu kavl ile işaret etti ile enne kullel Arab bütün Araplar ev kullen nuhat ve bütün nahiv alimleri mena'a hepsi men etmişler. Sebka haberi dame damenin haberi önceden geçmesi aleyha dameden önce. Yani damenin haberi dameden önce geçmesini men etmişler. Demişler bu caiz değildir. Tabi bu dameden önce acaba dame ma dame beraber mi yoksa sadece dame kendisi mi? Burada ihtilaf var. Ve hâzâ bu durum in erada bihi eğer buradan kastederse musannıf bu sözü kastediyorsa ennehum o Araplar ve o nahv alimleri mena'u men etmişler takdime haberi dame damenin haberini takdim etmek men etmişler ala ma el muttasileti biha bir dame dame bitmiş madan önce takdimini men etmişler. Yani bu damenin haberi ma dameden önce gelemez. Onlar eğer bunu kastetmişlerse bu böyle değil ya. Kullun sabqa dame hadar. Burada ittifak var. Yani o damenin o haberi ma dameden önce gelmesi men edilmiş. Nahu la ashabuke kaimen ma dame zeydun. Bu madameden önce bu kaimen haber olarak gelmesi eğer bunu kastediyorsa bu femüsellemun. Bu kabul ediliyor.
Bu olur yani. Bak tekrar söylüyorum. Hâzâ bu anlattığımız hani diyor ya bütün nahvu alimleri damenin haberi dameden önce gelmesini men etmişler. Acaba o dameden kasıt damenin kendisi tek mi? Yoksa ona bitişen ma ile beraber mi? Ma damenin üzerine mi? Burada ihtilaf var. Diyor eğer ki buradan kasıt in erada musannif kastetmişse bihi bu sözüyle bu kavliyle eğer kastetmişse yani bihadel kavl bu sözüyle şunu kastetmişse ennehum bu nahvu alimleri men'u men etmişler takdime haberi dame damenin haberi takdim olamıyor ala ma'el muttasilati biha dame ile bitişen o ma'dan önce gelemiyor. Eğer bunu kastediyorlarsa bu femüselmen bu kabul edilir. Yani evet bu gerçekten öyledir. Ma dame o beraber takdim olmuyor yani ha. Bu dame ma ile beraber olunca onun haberi o ma'dan da önce gelemiyor. Bunu kastediyorlarsa mesela burada olduğu gibi femüselüm. Bu doğrudur. Yani evet gerçekten de bu ma, dame ma ile beraber olunca o damenin haberi kaimen bu ma'dan da önce takdim olamıyor. Ama ve in erade eğer şunu kastediyorsa ennehum nahu alimlerin mena'u men etmişler takdimehu. O haberin damenin haberi takdim olamaz ala dame vahda. Sadece dame üzerine mukaddem olamaz. Eğer bunu kastediyorlarsa nahu la ashabuke ma kaimen dame. Bak o haber sadece dame üzerine takdim yani ma'nın üzerine değil ha. Sadece dameden önce gelmesi. Yani maksat o ma ile dame arasına gelmesi. Eğer bunu kastediyorlarsa o zaman fefihi nazarun diyeceğiz. Burada nazar var. Zaten ve ala zalike hamalehu veleduhu fi şerhi. Ve ala zalike bunun üzerine hani demiş damenin üzerine hamalehu hamletmiş veleduhu musannifin oğlu yani İbn-i Nazım fi şerhi kendi şerhinde yani babasının elfiyesi üzerine yaptığı şerhte o da buna hamletmiş. Demiş ki damenin kendisi üzerine takdim men etmişler. Eğer bunu kastediyorsa o zaman fefihi nazarun. Burada nazar var. Bakacağız. Orada yani, bakacağız. Ama vellezî yezharu fakat zahir olan ennehu la yemteni'u. Mümtena değildir. Takdimu haberi dame. Damenin haberi mukaddem olması ala dame vahda. Sadece dame üzerine takdim mümtena değildir. Fetekul mesela la ashabuke ma kaimen dame diyebilirsin ha. Kema tekul nasıl diyorsun? La ashabuke ma zeyden kellemtu nasıl ki diyebiliyorsan kellemte. Nasıl Zeyden o kelemten mukaddem edebiliyorsan may mastarı ile bu o fiil arasında o mef'ul takdim edebiliyorsan burada da diyebilirsin. Ma kaimen dame diyebilirsin yani ya.
İşte orada ihtilaf var. Fi nazar orada ihtilaf var. Bazı diyor caiz değil, bazı caizdir. Ama zahir olan görüşe göre bu caizdir. Damenin haberi damenin sadece kendisi üzerine takdim olabilir. Bu caizdir. Ama demek ki ve kullun sebkahu dame hazar, buradan kast edilen sahih görüşe göre kast edilen nedir? İşte dame ma ile beraber olunca o ma dameden önceki takdimi orada hepsi bunu men etmişler yani ha. Ama sadece dame üzerinde takdimi konusunda hepsi icma etmişler. Orada ihtilaf var. Sahih olan görüşe sadece mücerred dame ise onun üzerinde takdim olabiliyor yani ha. Evet, geldik kezâke sabku haber. Buraya kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.